Ethereum, kripto para dünyasında Bitcoin'den sonra en önemli ve devrim niteliğinde bir projedir. Hem bir dijital para birimi hem de blockchain tabanlı bir yazılım platformudur. Ethereum'un ortaya çıkışı, gelişimi ve büyümesi, internetin işleyiş biçimini kökten değiştirebilecek fikirlerin birleşiminden doğmuştur. Ethereum'un hikayesi 2013 yılında başlar. O dönem henüz 19 yaşında olan Rus asıllı Kanadalı bir yazılımcı olan Vitalik Buterin, Bitcoin'in büyük bir yenilik olduğunu fark etmişti, ancak Bitcoin'in sadece dijital bir para olmasından rahatsızdı. Ona göre blockchain teknolojisi, sadece para transferi için değil, her türlü anlaşma ve uygulama için kullanılabilirdi. Yani blockchain üzerinde çalışan programlar, aracısız bir şekilde kendi kendine işleyebilirdi. Bu fikir, akıllı kontrat, smart contract kavramının doğmasına yol açtı. Vitalik, bu düşüncesini 2013'te yayımladığı Ethereum White Paper adlı teknik belgede açıkladı. Burada, herkesin kendi uygulamasını oluşturabileceği, şeffaf ve merkeziyetsiz bir sistemin planını çizdi. Yani devlet ya da şirket kontrolü olmadan çalışan, herkesin erişebildiği bir dünya bilgisayarı fikriydi bu. 2014 yılında, Ethereum'un geliştirilmesi için dünya çapında bir kitle fonlaması, ICO, başlatıldı. Katılımcılar Bitcoin göndererek karşılığında ETH adlı yeni bir dijital varlık aldılar. Toplanan fon yaklaşık 18 milyon dolar civarındaydı. Bu, o dönem için büyük bir başarıydı. Geliştirme süreci hızlandı ve Ethereum ağı 30 Temmuz 2015 tarihinde resmen kullanıma açıldı. Ethereum'un büyümesi çok hızlı oldu. Çünkü bu sistem, sadece para göndermekle kalmıyor, uygulama geliştirmeye de olanak tanıyordu. Geliştiriciler kendi tokenlarını oluşturabiliyor, oyunlar, finans uygulamaları ve sanal dünyalar yaratabiliyorlardı. Bu uygulamalara DApp, yani merkeziyetsiz uygulama denildi. Zamanla Ethereum üzerinde binlerce proje doğdu. DeFi, merkeziyetsiz finans, NFT, benzersiz dijital varlıklar, DAO, merkeziyetsiz otonom organizasyonlar gibi dev trendler hep Ethereum'dan yayıldı. Ethereum'un başarısının arkasında esnek bir altyapı vardı. Klasik para sistemleri ya da sunucu tabanlı internet servislerinden farklı olarak, Ethereum ağı dünya çapındaki binlerce bilgisayar tarafından işletiliyor. Bu da onu sansüre ve müdahaleye karşı dirençli hale getiriyor. Her işlem şeffaf biçimde blockchain üzerinde kayıtlı. Yani kimse sistemi durduramıyor veya tek başına kontrol edemiyor. Zamanla ağın popülerliği arttıkça, işlem ücretleri ve enerji tüketimi de tartışma konusu oldu. Bu nedenle Ethereum, 2022'de çok büyük bir teknik dönüşüm geçirdi. The Merge adı verilen güncellemeyle, sistem madencilikten Proof of Work çıkarak Proof of Stake denen yeni bir yapıya geçti. Bu değişimle birlikte enerji kullanımı %99 oranında azaldı. Böylece Ethereum hem çevre dostu hale geldi hem de gelecekteki büyümesine uygun bir. Bugün Ethereum, yalnızca bir kripto para birimi olmanın çok ötesine geçmiş durumda.
Artık finans, sanat, oyun, veri paylaşımı, kimlik yönetimi, hatta yapay zeka destekli uygulamalara kadar uzanan dev bir dijital ekosistemin merkezinde yer alıyor. Günümüzde binlerce farklı proje Ethereum ağı üzerinde çalışıyor ve bu projelerin toplam ekonomik değeri yüz milyarlarca doları buluyor. Finans alanında Ethereum, DeFi, Decentralized Finance adı verilen merkeziyetsiz finans sisteminin bel kemiğini oluşturuyor. Banka veya aracı kurum olmadan kredi alma, borç verme, faiz kazanma, yatırım yapma gibi işlemler tamamen akıllı kontratlar aracılığıyla kullanıcılar arasında doğrudan gerçekleşiyor. Uniswap, Aave, MakerDAO gibi büyük DeFi platformları hep Ethereum üzerinde inşa edilmiştir. Bu platformlarda her gün milyarlarca dolar değerinde varlık el değiştiriyor. Sanat dünyasında Ethereum, NFT, Non-Fungible Token devriminin çıkış noktası oldu. Sanatçılar, eserlerini dijital ortamda, benzersiz hale getirip blockchain üzerinde kaydederek doğrudan alıcıya satabiliyorlar. Beeple gibi dijital sanatçılar, milyonlarca dolarlık eser satışlarını Ethereum tabanlı NFT'lerle gerçekleştirdi. Bu sayede sanat dünyasında yeni bir çağ başladı, galeriler ve aracı kurumlar olmadan, doğrudan sanatçıyla koleksiyoner arasında bağlantı kurulabiliyor. Oyun dünyasında Ethereum tabanlı projeler, Play to Earn, oynayarak kazan, modelini mümkün kıldı. Oyuncular, sanal varlıklarını gerçekten sahiplenebiliyor ve blockchain sayesinde bunları başka oyuncularla takas edebiliyorlar. Axie Infinity gibi oyunlar bu ekosistemi büyütürken, Ethereum'un blok zinciri milyonlarca kullanıcının dijital varlıklarını güvenle saklıyor. Ayrıca kimlik yönetimi ve veri paylaşımı alanlarında Ethereum, bireylerin kendi verileri üzerinde tam kontrole sahip olabileceği sistemler geliştiriyor. Merkezi kurumlara güvenmeden kimlik doğrulama yapılabilmesi, sağlık kayıtlarının veya eğitim belgelerinin güvenli biçimde saklanması gibi projeler hızla yayılıyor. Ethereum'un son yıllarda geçirdiği teknik dönüşümler de onu geleceğe daha sağlam taşıyor. 2022'deki Merge güncellemesiyle birlikte, enerji tüketimini büyük ölçüde azaltan Proof of Stake sistemine geçti. Ardından gelen Sharding ve Layer 2 çözümleriyle ağ, çok daha hızlı ve düşük maliyetli hale getirilmeye başlandı. Bu sayede hem küçük yatırımcılar hem de büyük kurumlar Ethereum'a güvenle girebiliyor. Bugün dünyanın en büyük şirketleri, örneğin Microsoft, JP Morgan, Visa, Adidas, Meta ve hatta devlet düzeyinde bazı kurumlar Ethereum tabanlı çözümler üzerinde çalışıyor. Bu da onun yalnızca kripto piyasasının değil, geleceğin internet altyapısının temel taşlarından biri haline geldiğini gösteriyor. Sonuç olarak, Ethereum'un geldiği nokta sadece teknolojik bir başarı değil, aynı zamanda dijital ekonominin yeniden tanımlanışıdır. Bitcoin, değer kavramını dijitalleştirirken, Ethereum, internetin kendisini programlanabilir hale getirdi. Bu süreç, hala gelişimini sürdürüyor ve her geçen gün yeni uygulama alanları ortaya çıkıyor.
Ancak şunu unutmamak gerekir, burada verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Ethereum veya herhangi bir kripto para birimi yüksek risk içerir. Piyasalar dalgalıdır ve her yatırım kararı, kişisel araştırma ve profesyonel danışmanlıkla desteklenmelidir. Bu bilgiler umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek isterseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok değerli.